Hadi kalk. Kalk hadi kalk kalk.
Günaydın. Başım buradan buraya çatlıyor.
Hadi kalk kalk. Kalk bir kahvaltı yapalım, ondan sonra hiçbir şeyin kalmaz.
Kalmayalım. Birazcık daha, birazcık daha lütfen.
Hadi, hadi, hadi.
Azıcık daha.
Hadi bakayım.
Acıyor.
Başında geçer. Silahı indirsene.
Sıkıntı yok, torpidoda abi. Abi, Cem komiser kapıda.
Sıkıntı yok, eyvallah.
Abi? Hayırdır?
Beni anladığını sanmıştım ama anlatamamışım.
Ne demek oluyor abi bu?
Sana da Aslı. Sana da meramımı anlatamamışım. Nasıl görünüyorum oradan bakınca? Hı? Kardeşinin fikirlerine saygı duymayan, aşka inanmayan bir abi, bir kayınço, öyle mi?
Abi, konu benim hayatım olunca benim de acaba kendi hayatıma dair söyleyecek bir iki kelamım olabilir mi? Ha? Ha abi?
Aslı,
Efendim?
bin şu arabaya gidelim. Bak ben bir kardeşimi öyle ya da böyle kaybettim. Her gün senin de başına bir şey gelecek korkusuyla yüreğim ağzımda yaşatma beni. Rica ediyorum bin gidelim.
Bu hayatta bu endişeyi sadece sen mi yaşadın? Ha? Öyle mi düşünüyorsun? Bir düşün. Mesleğine aşık bir polis olarak sen bana aynı endişeyi yaşatmadın mı sanıyorsun abi? Bir hırsızın, katilin kör kurşununa hedef olur mu benim abim acaba? Bu akşam eve sağ salim döner mi? Sakat kalır mı? Ben hep bu endişelerle yaşadım. Sen çatışmadan kanlı gömleğine döndüğün vakit ben yıkadım o gömleği abi. Ama ben sana hiçbir zaman abi aşkından vazgeç, ben senin hayatın için endişe ediyorum demedim. Dedim mi? Ha dedim mi abi?
Bu da senin meslek aşkın mı?
Hayır. Ayıp ediyorsun.
Bak. Bin şu arabaya gidelim. Bin şu arabaya gidelim, sana son kez söylüyorum Aslı.
Ne demek bu şimdi, son kez söylüyorum. Ne olacak? Bir daha görüşmeyecek miyiz? Küstük mü? Ayrıldık mı? Ne diyorsun abi? Ne yapıyorsun? Yapma lütfen.
Bin şu arabaya Aslı.
Abi.
Sana bin dedim.
Hayır. Hayır.
Peki.
Abi. Abi ne yapıyorsun? Of!
Gitti mi Ferhat Beyler?
Evet gittiler. Cem komiser buradaydı.
Hayırdır? Niye gelmiş ki?
Bir vukuat yok olsa bilirdik. Anladığım kardeşi için korkuyor. Konuşup gidecek herhalde.
Senin kardeşin var mı? Ben yanlış bir şey söylediysem
Vardı. Bir kardeşim. Askerdeydi bu. Aradı beni bir gün. İzne geleceğim abi dedi. 9 ay olmuş. Nasıl özlemişim. Nasıl özlemişim. Gelince maça gidelim dedi. Gideriz lan dedim. Aldım 2 bilet. Bunun geleceği gün otogara gittim. Nasıl heyecanlıyım. Dönüyorum ortalıkta. İçim pır pır. Sonra bir haber geldi. Şoför uyumuş. Şarampole yuvarlanmış otobüs. Koca otobüsten 2 kişi öldü. Biri şoför, biri de benim ana yadigarım.
çok başın sağ olsun.
İşte o gün sustu dilim. Ramazan oldu dilsiz.
Yani ne diyeyim ki?
Kadere ne diyeceksin? Alnındaki yazıyla doğuyor insanoğlu. Aldığı nefesin sayısıyla. Ne bir eksik, ne bir fazla. Şimdi Cem komiser Aslı yenge için korksa ne, korkmasa ne? Azrail'in cebinde kimin bileti var belli mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.